Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Granny üç videosuyla daha karşınızdayım. Bugün kostüm modlarına başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Granny Neon moddayız. Dedenin halinden belli zaten. Slenderna ve Granny. Granny'yi şu anda göremiyorsunuz tabi. Yazının arkasında kaldı. Arkadaşlar, kostüm modlarının devamı için sizden like ve abone istiyorum. Sizden tek ricam bu. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız kostüm modlarına devam ederiz. Seviyorsunuz dostlar. Haydi başlayalım. Eğer Neon modda bir video daha çekmemi isterseniz yorumlarda belirtmeniz yeterli. Sadece kostüm modunu göstereceğim. Kapıdan kaçabiliriz. Dedenin şıklığına bak. Artist dede. Normalde oynayalım. Intro açık olsun. Nene, ninenin halini de görüyorsunuz. Havalı bir nine. Neon modlu bir nine, nine. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, son günlerde abonelerimiz çok iyi bir şekilde ilerliyor. bin beş yüz abone çok çok az, çok ama çok az kaldı arkadaşlar. Hoş. Gökyüzünü zaten tamamen harika. Oo dede! Oo dedenin. Aşağı inelim. Tren, tren nasıl gözüküyor? Tren böyle gözüküyor arkadaşlar. Gökkuşağı bir renk var. Tahta burada çıktı. Granny tabi bu sesi duyacak. Gelecek hemen. Ama buraya gelsin istiyorum. Gelmiş galiba çoktan.
Nene bug'a mı girmiş? Şuradan görünmeden gidelim. Haktan. Yaralanalım diyecektim, gördü. Şarkı da çok iyi çalıyor. Umarım telif yoktur. Dede vurma dede dede dede. Uf. Bu taş. Ver. Yürü. Nene zaten bahçeye çıktı. Çıkmış olması lazım. Biz bundan yararlanıp üst kata çıkalım. Orada ne çıktı? Kibrit çok iyi. Slender'ına boş yapma. Silah anahtarı muhtemelen mutfakta çıkar. Şunu şuraya koyalım. Buradan çark çıkacak. Evet. Mod yapımcısının kanalı arkadaşlar. Teddy burada çıktı. Dede boş yapma. Slender'ına boş yapma. Yürü git. Odun parçası burada çıktı. Ama bizim silaha ihtiyacımız var. Nine dışarıda mı? Silah anahtarı burada çıktı. Tam düşündüğüm gibi. Gidelim şunu açalım. Karga nasıl gözüküyor acaba? Onu göstereyim size. Şuradan gidelim, silah anahtarını alalım.
Gitmeden önce nineyi şuraya çağıralım ki o buraya gelsin. Biz de kolayca üst kata çıkalım. Ya nineye burada ne işin var senin? Üst kata çıkmamız lazım. Dedenin olduğu bölüme. Umarım dede çıkmaz önüme. Sapan da çok havalı duruyor. Nine gelir misin? İyi geceler nine. Havalı nine. Dede neredesin? Havalı dede neredesin? Görünmeden şuradan çıkıp gidelim. Taş yok mu? Taş, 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 taş. Konuşamadım. Taş yok mu hocam? İşte burada. İyi geceler nine. Havalı nine. Dede çabuk gel. İyi geceler dede. Sen kimi vuruyorsun dede? İyi geceler dede. Ver şu silahı bakayım. Şuradan odun alalım. Üst kata çıkalım. Burada ne verdin bize? Hiçbir şey. Kibrit şuradaydı. Odunu yakalım. Direkt üst kata çıkalım. Bakalım karga ne verecek bize. Şuraya koyalım odunu. Kibriti de alalım. Kibrit de mavi. Odunu yakalım.
Karga ne verecek bize bakalım. Sheet key verdi. Çok iyi. Çok iyi. O oraya düştü. Nine var arkamda. Havalı nine seni. Nine sal. İyi geceler nine. Havalı nine. Dede çabuk gel. Uy, arkadan headshot. İyi geceler dede. Hemen aşağı inelim. Şeyi alalım. Crowbar'ı. Crowbar'la açılması gereken iki yer var. Gir bakayım şuradan. Fuse burada çıktı. Harika. Elektrik de buradan çıktı. Çok iyi hocam. Oyun bitti arkadaşlar. Sadece bu elektriği şuraya götürmem lazım. Barakaya. O taş ver. Ne diyordum ha? Şimdi barakaya geldik. Şuradan kapımızı açalım.
Tren, tren kolu burada. Hmm, silahı ben şuraya bırakmıştım. İşte burada. Nene ve dedeyi tekrar bayıltmam lazım. Sonra aşağı inip yukarı çıkıp kapıyı açıp dışarı kaçmam lazım. Araba da şaşalı duruyor ya. Havalı bir araba. Slender'a boş yapma. İyi geceler nine. Havalı nine. Tabii bunu duyan dede, karısını ölmüş hisseden bir dede son hız buraya geliyor. Dede takmadı. Dede nineyi takmadı hocam. Üst kata çıkalım direkt. Geliyor. yüz bire düşmüş. Elektrik geldi zaten. Asansörden çıkalım. Kapımız açıldı. Arkadaşlar. Şuradan inebiliriz. Görüşürüz nine ve dede. Slender'la boş yapma. Sizi tanımak hiç iyi değildi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Neon modda ninenin evinden kaçıyoruz. Bir sonraki Granny videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.